Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harry Potter filmlerindeki Nagini hakkında şok edici gerçekleri paylaşacağım. 1. Nagini aslında bir insan kadındı. Maledictus olarak bir hayvana dönüşmesine neden olan kan laneti taşıyordu. 1920'lerde Circus Arcanus adlı bir sirkte yılan kızı olarak gösteri yapıyordu. 2. Nagini, Fantastik Canavarlar Grindelwald'ın Suçları filminde Credence Barebone ile romantik bir ilişki yaşadı. Credence gerçek kimliğini bulmak için sirkten kaçtığında ona eşlik etti. 3. Nagini, Voldemort'un 7 hortkuluklarından biriydi. Voldemort, Barty Jorkins öldükten sonra onu hortkuluk yaptı. 4. Nagini ve Voldemort'un arasında özel bir bağ vardır. Voldemort onunla konuşabiliyordu ve bazen telepatik olarak mesaj gönderebiliyordu. 5. Nagini, Voldemort'un bedenine kavuşmadan önce hayatta kalmasını sağlayan yılan zehri üretiyordu. Voldemort'un yardımcısı Wormtail, Nagini'yi savmak zorunda kalıyordu. Bu gerçekleri daha önceden duymuş muydunuz? Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.